Kronometrelerini çalıştırıyor Kudüs'ü Müftüoğlu ve mücadele başlıyor. Mahmut Tekdemir top kornere gitti. Vederson penaltı noktasının üzerine Ömer Erdoğan faul. Cihan yerden pas İbrahim Akın. Holmen gösterdi kendini. İbrahim Akın şut şansı. İbrahim dışarıya. 28 yaşında İskender Kartalspor'dan geldi. İstanbul Büyükşehir Belediyespor takımına şimdi İbrahim Akın topu aldı. Derinlemesine oynuyor. Gol pozisyonu olabilir. Zamanında çıktı Yavuz. Mutlak bir gol şansı.
İskender'le.
İskender Alın değerlendiremedi. Bataja'yı topla buluşturdu. Sercan hareketleniyor. Sercan'ı koşu yoluna bırakabilecek mi? Bataja bırakıyor. Ortadan Turgay geliyor. Sercan Turgay'a bırakırsa tehlike. Bırakmaya çalıştı, olmadı. Cesario korner. Nasıl bir vuruş gelecek? Ali Tandoğan. Svensson geliyor. Yerden vuruyor Hasagiç. Cihan kaçıyor. Sağ kanada güzel pas İbrahim'den. Marcin Kuş. Ortalarsa tehlike. Son anda müdahale. Ozan ve korner. Sol kanada doğru oynadı Ozan. Vederson geliyor yanında. Gelişen atak. Orta ceza sahasına Bataja. Kontrol edemedi Sercan. Kötü vurdu topa. Ekrem Holmen önünde. Samuel Holmen. Ekrem Ekşioğlu. Ortası. Geriye doğru İskender bırakıyor. Cihan kontrol etti. İbrahim Akın kaleciden dönüyor. Top Yavuz. Yerinde bir müdahale. Kritik bir müdahale Yavuz Özkan'dan. Sol kanatta Ali Tan'dan geriye dönmeye çalışıyor Tevfik. Tehlikeli geliyor Büyükşehir Belediyespor. Ters bir vuruş. Elle müdahale beklentisi var. Çarpma olarak değerlendiriyor Kudüs'ü Müftüoğlu. Serdar Aziz ve Müftüoğlu ilk 45 dakikayı bitiriyor. Ekrem zamanında müdahale etti Asagiç. Kenan Asagiç kısa düştü top. Bekir. Bataja gol pozisyonu. Bataja ve kaleci Asagiç gole izin vermiyor. Net gol şansı Bataja değerlendiremedi. Ozan topuk pası başarılı. Bekir çizgiye kadar iniyor, ayağından açıyor topu. Ozan ısrarla takip ediyor İbrahim. İbrahim yerde faul. Ceza sahasının hemen dışı. Serbest vuruş kullanacak Büyükşehir Belediyespor. Yavuz uyardı bir kez daha arkadaşlarını. İbrahim Akın doğrudan kaleye, Yavuz ve korner. Solda boşluk var Bataja. Bataja iyi sakladı. Ozan. Ozan ortası ceza alanına Turgay'dan önce Cesario. Dönen top Bekir. Pası güzel Bataja. Bekir şut şansı Mahmut'a çarpan top. Sercan röveşata denemesi dışarıya. Ozan orta şansı. Ozan ortayı da yaptı. Turgay Bahadır indiriyor. Bataja dışarı gitti top. Orta ceza alanına Ekrem'den ve çıktı ve topu kontrol etti Yavuz. Bataja sokuldu ve aldı topu. Bataja önü boş. Şut şansı. Bataja dışarıya.
Ondan İbrahim Akın'a. İbrahim Akın, Holmen, Holmen ve top ağlarda. Samuel Holmen 1-0 öne geçiriyor Büyükşehir Belediyespor'u. Belediyespor büyük avantaj yakalıyor. 81. dakika Holmen. Son 8 dakika. İşte gol bir kez daha ekranlarınıza geliyor. Holmen kontrol, vuruş. Yavuz'un müdahalesi yetersiz kalıyor, top ağlara gidiyor. Şimdi İbrahim Akın topu alıyor. Holmen yine solunda. Holmen'in koşu yoluna doğru bıraktı. Aşırtma vuruş, top dışarı gitti. Vederson 5 oyuncu kaleye doğru hamle yapıyor Bursaspor'da. Bir hata. Hasagic. Vederson orta şansı. Yaptı ortayı. Bir kafa Ömer'den dışarıya. Son saniyeler Bursa'da. Ve Kudüs'ü Müftüoğlu 90 dakikayı bitiriyor. Büyükşehir Belediyespor kazanıyor.
Evet, Kudüs'ü Müftüoğlu'nun düdüğüyle maç sona erdi. Sevgili izleyiciler, seyircisiz oynanan bir karşılaşmaydı bu mücadele. Taraftar olmayınca da zevki olmuyor değil mi?
Kesinlikle.
Gerçi dişe diş bir mücadele geçmiş çünkü iki takım da bir tarafta Abdullah Avcı, bir tarafta Ertuğrul Sağlam, iki kurt hoca.
Yani ikisi de önemli maçtı. Hangisi kaybederse gidiyordu. Büyükşehir kazandı ve Bursa'yı saf dışı bıraktı. İki İstanbul takımı el ele grupta evet, çeyrek finale adını yazdırdı.
Evet, çeyrek finale.
Ben de şunları söyleyebilirim. Gerçekten seyircisiz oynanan maçların tadı tuzu pek çıkmıyor.
Değil mi?
Çünkü bizim de bu tür oynadığımız ben iki maç hatırlıyorum. Biri Samsunspor'laydı. Yani inanın futbolcu kendini
İki maç yine azmış.
yani 9 senede iki maç.
Değil mi?
Hatırladığım kadarıyla daha fazla olabilir ama benim hatırladığım kadarıyla iki maç.
Yani bu
Gerçekten futbolcu da kendini konsantre maça veremiyor ve maçın tadı tuzu olmuyor.
Değil mi?
Maç hakkında da benim burada izlediğim kadarıyla iki tarafın da kazanabileceği bir karşılaşmaymış.
Hı hı. Hı hı.
Belediye daha şanslıymış. Gol atıp kazanmış.
Evet, 82'de atılan bir golle üstünlüğü sağlayan taraf oldu.
Evet.
Evet, sizin de söylediğiniz gibi Kasımpaşa ve Büyükşehir Belediyespor 9 puanla sevgili izleyiciler çeyrek finale adını yazdıran iki takım oldu. A grubuna baktığımız zaman da Galatasaray Gaziantepspor
evet.
her iki takım da yine adını çeyrek finale yazdırdılar. Bunlar da kesinleşti. Bugün Galatasaray'da biliyorsunuz yine Aslantepe görüntüleri vardı. Eşsiz görüntülerdi.
Evet.
Taraftarlar adına çok güzel görüntülerdi. Ajax'la bir hazırlık karşılaşması oynadılar ama o şölen mükemmeldi değil mi? Öyle bir statta bir futbolcunun oynaması çok ayrı bir şeydir değil mi? Oynamak ister miydiniz mesela?
Ya biz şimdi milli takımla falan yurt dışında gittik öyle ama tabii ki şimdi Aslantepe yapılan stadyum gerçekten Harikulade.
Hı hı. Değil mi?
Yani orada futbolcu için top oynamak artık sadece o seyircinin atmosferiyle, o güzel görüntüsüyle bir zevk olur artık bundan sonra.
Evet. Değil mi?
İnşallah kazasız, belasız, sakatsız bir sezon geçirmem.
Evet. En önemlisi o zaten değil mi?
Tabii.
Bir futbolcu için.
Evet.
Evet.
Siz de çok çekmişsiniz tabii sakatlıktan.
Evet.
Futbolu bu sakatlık yüzünden bıraktım dediniz. Şimdi Bursaspor'la devam edelim. Aslında siz de 92 senesinde değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam Kocaeli Spor'un da Bursaspor gibi yakın olduğu, şampiyonluğa yakın olduğu bir dönemi de hatırlıyoruz.
Evet. Yani kesinlikle.
Değil mi? O da elden kaçan bir şampiyonluktu.
Evet. Yani o zaman biz son liglerin bitmesine 5 hafta kala liderdik.
Hı hı.
Son 5. haftadan sonra liderliği kaptırdık. Ve Beşiktaş herhalde hatırladığım kadarıyla şampiyon oldu. Yani o sene Bursaspor'un gerçekleştirdiğini bu sene biz gerçekleştirebilirdik o dönem Güvenç hocamız ve Sefa Sirmen yönetimiyle beraber.
Hı hı.
Ama biz o sene son haftalarda başaramadık.
Başaramadınız.
Başaramadık.
Aslında Bursaspor'a da baktığınız zaman değil mi Nuri Bey? Yani geçtiğimiz sezon şampiyonu ama bu sene de gayet iyi gidiyor. Normalde bizlerin seyrettiği takımlarda bir sene önce atak yapan takımlar öbür sene bir Sivas örneği de var.
İşte Sivas örneği var.
Bir düşüş yaşıyorlar.
Evet.
Bu anlamda Bursaspor'da ayakları yere basan bir takım olduğunu da görüyoruz.
Bursa Şampiyonlar Ligi'nde de mücadele etmesine rağmen ligde gayet iyi gidiyor.
Hı hı. Evet. Değil mi?
Demek ki futbolcu kardeşlerimiz bazı bir tempoyu tutturmuş.
Değil mi?
Tabii ki ister istemez oradan yorgun geldiler ama ligde hiçbir sıkıntı yaşamadan yollarına devam ettiler.
Hı hı.
Trabzonspor'un arkasından devam ediyorlar.
Hı hı. Evet. Şimdi Bursasporlu taraftarların görüşlerini aldık. Bakalım Bursaspor cephesinde neler yaşanıyormuş. Hep birlikte bununla ilgili görüntülerimiz geliyor ekranlarınıza.
Teksas grubu 1963'ten beri var. Kulübümüzün kurulduğu günden beri Teksas'ta kulüple beraber kurulmuştur. Ama esas resmiyetini 1970'li yıllarda Zonguldak'a yaptığımız bir deplasman sonucu evet, otobüslerin yarattığı konvoya işte Teksaslar gibi geliyorlar, Teksaslar gibi gidiyorlar diyerekten bize verilen bu isimle beraber Teksas o günden beri var yani. Birçok grup olmasına rağmen dediğiniz gibi bizim kaynak biziz yani. Herkes stadın neresinde olursa olsun, hangi grup olursa olsun herkes Teksas'tan çıkmıştır. Teksas'ta belli bir dönemi geçirmiştir, stajını almıştır. Ama şu anda bizim yaptığımız bir organizasyon var.
Türkiye'de bir kez daha ilki yapıyoruz. Taraftarlar Meclisi oluşturduk biz. Tribün komisyonumuz var. İletişim, bilişim komisyonlarımız var. Organizasyonlar, sosyal sorumluluk projesi takip edecek komisyonlarımız var. Bursaspor taraftarının aslında gerçek yüzünü göstermek amacımız bizim. Yani Türkiye'de maalesef tanınan yüzümüz, bilinen yüzümüz veya gösterilmek istenen yüzümüzün bu olmadığını anlatmak istiyoruz artık insanlara.
Son 2 senede şampiyonluk sürecinde ve en son bu seneki tekrar zirve yürüyüşünde baktığımız zaman biz büyük bir tribünüz ve bir takım sıkıntılarımız var. Birey olarak biz bunlara müdahale edemedik, sesimizi duyuramadık. Tribün grupları var, taraftar dernekleri var, internet siteleri var. Bunların hepsini dedik ki hep beraber, tribün eskileri var, abileri var. Tribünü bırakmış yan taraftan, kapalıdan, maratonda maç seyreden insanlar var. Tribüncü olup bir süre sonra tribünü bırakmış. Bu süreçte hepsini birleştirelim, hepimiz bir olalım. Neyin doğru, neyin yanlış olduğunu biz zaten biliyoruz. Doğruları ön plana çıkartarak Türkiye'ye örnek olacak. Aynı zamanda da biz kendimizi tribün olarak Teksas'ı, Bursaspor taraftarını doğru ifade edebilecek bir oluşumun içine girdik. Bundan sonra yanlış olanlar, yanlış yapanlar bizle birlikte olmayacak. Biz doğru insanlarla birlikte hep beraber yürümeye devam edeceğiz.
Bir şeyler gelir, bir şeyler geçer insanın aklından o.
Radyo programlarını dinliyoruz. Gazetede köşe yazarlarını okuyoruz. Gündemi takip ediyoruz. Kimse Bursa'yı kale almıyor, hesaba katmıyor.
Daha iyi bence zaten.
Acayip bir şey ya.
Bence daha iyi yani. Bence daha iyi. Gene aradan hocam
Fenerbahçe ile olan 9 puan farkını konuşuyor insanlar. Arada ikinci bir takım var ve bu takım geçen sene şampiyon olmuş. Geçen sene bir hikaye vardı. İşte bunlar şampiyonluk stresini kaldıramaz diye. Onu hallettik.
stresle menen bir şeyse
<laughs> O defter kapandı.
Şampiyonlar Ligi'nde, şimdi Şampiyonlar Ligi'nde de aynısını yaşadık.
Şimdi bu.
Bakın Manchester'a gittik, Glasgow'a gittik, Valencia'ya gittik. Evet, ağır bir mağlubiyet aldık Valencia'dan ama insanlar maalesef balık hafızalı. Yani daha ağırlarını yaşamış büyük takımlarımız var. Büyük tabir edilen 0 puanla dönenler var.
sıfır puanla dönenler var.
Biz ilk senemizde 2 gol attık, 1 puan aldık. Bir de şöyle bir şey var. Yani Bursaspor bu Şampiyonlar Ligi serüveninden sonra şu anda ligde ikinci. İkinci yarı bizim Şampiyonlar Ligi maçlarımız da yok. İnsanlar neyin hesabını neye göre yapıyorlar bunu biz anlayamıyoruz.
Çocukken diyordum ki hep ya bir kerecik şampiyon, ölmeden bir şampiyonluğa oynayalım, ikinci olalım diyordum. Yani şampiyon da olmayalım, ikinci olalım. Yani o süreçte ben şöyle hep hayal ediyordum. Diyordum ki ya hayatımın en mutlu günü olur herhalde diyordum. Yani şampiyonluğa oynasak ya da şampiyon olsak doğduğum günden o güne kadar ki en mutlu dakikalarımı yaşarım diye düşünüyordum.
Şöyle oldu. Şampiyon olduk. Yani biliyorsunuz, hatırlıyorsunuzdur. Bizim maçımız bitti. Fenerbahçe-Trabzon maçını bekliyoruz. İnanın orada ben başladım ağlamaya. Yaklaşık bir saat stat'tan çıkmadan, hiç yerimden kıpırdamadan bir saat boyunca ağladım. Nasıl mutlu? <laughs> Yani çok sevincimi ama anlatılmaz bir şey bu yani.
Bizim bu şampiyonlukta bir tek içimizi burkan bir şey var. Evet, teşekkür ederiz. Trabzonspor son maçta berabere kalmasaydı biz şampiyon olmayacaktık. Ama bizi şampiyon Trabzonspor yaptı.
Bir Trabzon başarılı, bir biz başarılıyız. Bir arkamızdan gelen Kayseri başarılı.
Kayseri var.
İstanbul Büyükşehir Belediye'yi bile kendilerinden saymıyorlar. Türk futbolu başarısız diyorlar yani. Günahtır bence bu tarz şeyler yani. Türk futbolu gayet başarılı bence. Anadolu devrimi devam ediyor.
Sadece Bursaspor olarak değil. Tekrar hep aynı isimleri söylüyorum. Bir efsane Göztepe. İşte Eskişehirspor, Gaziantepspor, Antalyaspor, Ankara Gücü, Kocaeli.
Kocaeli.
Yani özlemle yad ettiğimiz dostlarımız bunlar bizim. Keşke onlar da olsa, onlara da gereken değer verilse de lig gerçekten lig olsa.